Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala bir abone olup bir de like atarsanız sevinirim dostum. Şimdi bugün klan savaşı yapacağız. 2 adet klan savaşımız var. Hangi köyü dalabiliriz diye hemen bir inceleyelim, bakalım, analiz yapalım. Ona göre taktiğimiz belli zaten. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Bakalım bir. Hatta direkt bunlar biraz kolay kaçar, yani klanımı destek amaçlı direkt burayı girelim. Garanti olsun diye nasıl bakıyor? Tam şuradan Zeppelin'i yollusam, yani şu altın deposunun oradan Zeppelin'i yollusam, koruyucunun özelliği ile birlikte Zeppelin'i şuraya indirsem olmaz. Garanti belediye oynayıp olmaz. Nasıl yapabiliriz? En iyisi buradan yollayacağız. Şöyle bir ordu güçlendirmemiz var mı bakalım. Buna göre hemen bir adet kullanalım. Ordumuz güçlü, daha iyi olsun. Şimdi klan kalemizde de her şey tamam olduğuna göre taktiğimizde yaptığımız göre şuradan girmeyi planlıyoruz. Hemen Bismillah deyip savaşımızı geçelim. İnternet çok yavaş bugün. 2-3 gündür internet çok kötü. Koruyucunun özelliği, hatta kahramanları da basalım. Koruyucunun özelliğini basmaya gerek var mı derken şuraya kadar gidemeyiz. Şuradan koruyucu atıp Zeppelin'i bırakıp basalım. Şuraya atıp Zeppelin'i indirip patladığı andan itibaren hayır hayır, aferin, tamam, güzel güzel. Şöyle orayı bir temizlemek amacıyla çok güzel temizledik derken şeyi alamadık ya. Hayır, çıkma çıkma. Yani bir kısmı temizlemiş sayılamayız. Neyse. Patlatıcıları aldık. Ben garanti olsun diye bu taraftan gireceğim, belediyenin olduğu kısımdan. Şöyle goblinlerimi atıp bir ejder, bir ejder.
Son buraya bir adet kraliçe atıp arkasına kralı atıp birazcık bekleyeceğim. Buradan üçlük gelir mi hiçbir fikrim yok. Gelmeye de bilir. Ama gelirse çok iyi olur. Sonra kalan ejderlerimi şu şekilde bırakıp hemen ejder binicilerini atıp son kalan balonlarımı da attık mı birazcık atmayacağım kraliyet şampiyonunu. Birazcık bekledikten sonra kraliyet şampiyonunu atıp abi çok kötü balonlar indi. Biraz sakat oldu. Üçlük gelir mi bilmiyorum. İnşallah gelir diyeceğim ama zor. Koruyucu yordu feda etmeseydik. Taktik biraz zor aslında ama çözdük mü hiç sıkıntı olmayacak. Yani yüzde olarak yüksek alsak biraz daha o balonlar orada yok olmasaydı 3 demiştik aslında. Neyse yüzdeyi oynayalım. Geçen savaş yüzde yüzünden kaybettik. Bu savaşta öyle bir şey olsun istemem. İnşallah olmaz. Hemen ordumuzu tekrardan klan kalemizi takviyeyle doldurup şöyle takviyemizi aldık mı hemen savaşta başlayalım. Burası iyi. Klan kalesi dolu, sıkıntı yok. Bu sefer direkt sadece Zeppelin'den gireceğim. Tam şuradan attım mı? Hop, ordu yok. Neyse ordunun dolmasını bekleyeceğiz. Dolsun hemen gelelim. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır ve bu arada hızlandırma bitti. Güç arttırma zaten köy basit. Kolayca alırız. Şöyle son bir kontrollerimizi yapıp girelim. Önce Klan Kalesi çıkartmamız lazım. Nasıl yani? Hı, çıktı. Tamam. Bu tarafı çekelim. Sonra şöyle atalım. Hiç gerek bile yok. Tam burayı indir. Ha.
Hadi la belediye aldınız. Tamam. Bir tık hata oldu ama sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Ne taraftan dalabiliriz? Burada daha çok. Tamam. 1 1. Ejder atıp sonra iki balon ejder binicilerini atıp arkasından koruyucuyu atıp şöyle şunları atıp son kalan ejderler artı balon, artık ne varsa hepsini atalım. Bakalım, bence güzel bir üçlük gelir gibime geliyor. İnşallah gelir. Evet, çok güzel bir üçlük geldi. Çok basit bir köy aslında. Üstü dalacağım ama henüz daha tam gelişmediği için köy elektro ejder saldırısı falan yapmam lazım ama ben başka bir taktik yapıyorum. O yüzden en kısa zamanda yükseltmeler gelir. Yani basacağız. Şimdi hemen ordumuzu basıp şuradan az önce bağış atmıştım. Bakalım ne yapabiliriz? Ne var yükseltme? Büyücü kulesi yükselt. Sonra hava bombası, iksir. Benim ordu kamplarım full mü ona bakalım. Full değil, değil mi? Yo, fullmüş. Buradan tamam. Hava bombası bilmem ne bilmem ne. Bir adet şuradan ne alabiliyoruz? Hiçbir şey alamıyoruz. Bunu alsak. Yani hiçbir şey yükselmiyor bu. Tamam, hava bombası yükseltelim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.